Evet arkadaşlar. Yayladan bu tarafa pek kar düşmemiş. Sabahın ilk ışıkları sayılır. Karşı dağlarda güzel kar var. Ama tabi bugün yağan yağmur, dün yağan yağmur yani. Buraya inen karı eritmiş. Derelerden ses geliyor. Muhtemelen yağmurla beraber kar suyunun da etkisi ile çağlayan dereler coşmuş. Ama havada bir ciddi bir ayaz var. Buraya derseniz bura uçurum. Karşılar gibi. Burada Dimçayı olması lazım. Galiba. Tam ben de bilmiyorum ama üzerine bir sis çökmüş. Tam şuradan geçeyim demiştim ama çukur varmış. Tabii geçemem. Bu kayalar rüzgar aşındırması sonucu mantar kaya gibi ve yağmur ve sel sularıyla beraber oluşmuş oyuk oyuk, yarık yarık.